Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks iki yüz Pro e, alan tarama cihazının arazi test videosu, altına, gümüşe nasıl tepki verecek onu tanıtımını yapacağım. Cihazımız sekiz programlı. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, e, bakır ve altın parçacıkları, nugget dediğimiz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. Şuradaki gördüğünüz sıralamanın aynısı Türkçe kullanma kılavuzunda mevcut. Şimdi bu cihazda normal e, dört tane anteni var. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Normal metallerde, altın, gümüş metallerde yirmi, diğer metallerde kırk metre. Su sondaj çalışmalarında da aynı derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi bir numarada burada gold bastığımız zaman cihaz sadece altına duyarlı. E, altın külersinde altını bulur. Gümüşe, bronza, bakıra gitme imkanı sıfırdır. Normal cihazı kapattık. Cihazın teknik açılımında baktığımız zaman dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli arada, aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Artı eksi yaptığınız zaman şu şekilde öpüştürdüğümüz zaman artı eksi kapattığımızda Edirne'den Hakkari'ye cihazın yani normal satışı mevcut. Dünya bazında da aynı. Hindistan'da mesela bu Niks iki yüz çok popüler bir ürün oldu. Su sondajcılar için orada. Artı e, bu ürünü işte Azerbaycan'da, İran'da, e, Bulgaristan'da, Yunanistan'da da temin etme imkanları mevcut. Yani sistem olarak bu şey, e, Western Union olarak para hesabımıza yattıktan sonra bu cihazı kargoyla, Türkiye kargo mevcut, gönderiyoruz. yedi iş günü veya on dört iş günü içerisinde elinize teslim oluyor. Adresinize kadar geliyor.
Bunu on dört gün derken yabancılar postayla.
Yabancılar için. Yani şimdi Türkiye'de P T T kargo ile anlaşmamız var.
Evet.
Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Kargo masrafı her şey dahil. Kapıda ödemeli. Kullanma kılavuzu içinde. Artı bu ürünü alan tarama burada nokta com sitemizden, yeni sitemizden peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Bu da yeni bir şekilde.
Post, postaneden dedi kaç günde gidiyor?
Bir maksimum Türkiye genelinde üç gün içerisinde te- teslim oluyor. Köy dağıtımları hariç. Normal bir bakılıyor.
Peki postada alırken kutunun içine bakıyor mu, ediyor?
Tabii bakmadan para vermiyorsunuz.
Bakıyor, ediyor. E, e, e.
Tabii kullanma kılavuzuna bakıyor. Ondan sonra kullanma kılavuzunu baktıktan sonra, aldıktan sonra araziye çıkmadan önce kullanma kılavuzunu detaylı bir şekilde okuyorsunuz. Okuduktan sonra da bizim testlerimizi nasıl yapıyorsak siz de aynı deneme testini siz de, sizler de yapıyorsunuz. Cihazın herhangi bir elektronik aksamında bir sıkıntı söz konusu olursa yenisiyle değiştiriyoruz. Şu an bu dünyanın en iyi alan tarama cihazı olarak iki sene servis garantilidir.
Kaç yıl garantisi var?
sekiz programlı, güzel, en çok sattığımız bir üründür. Alan vatandaşlar hepsi memnun.
Şimdi cihazın sağ on off düğmeden açtık. Programdan gold, şuradan enter dedik. Altınımızı gömelim. Bakın kullanma kılavuzunda detaylı şekilde yazıyor. Sağdan sola, soldan sağa tutma şekli falan hepsi detaylı bir şekilde gösteriyor. Artı şurada da mineral kalibrasyon, taşlarımız minerale gitmemesi, zaten mineral kalibrasyonlu cihaz. Şimdi bulunduğumuz noktadan uzaklaştık. Hafif de rüzgar mevcut ama cihaz ıslak zeminde veya böyle aşırı derecede lodoslu olmadığı sürece bu rüzgarda cihaz çalışıyor. Ne aşağı bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Altın ne, ne tarafa o tarafa doğru yönünü verir. Sol sağ çaprazımıza geldik. Bakın yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Direkt altın yönünü verdi. Burada mineral kalibrasyonla taş şeyinde mineral hiçbir şekilde etkilenmiyor. Sol çapraza geldik. Taramasını yaptı. Yönünü verdi. Altının üzerine geldiğimiz zaman ürünümüz normal soldan sağa, sağdan sola fark etmiyor. Tepkisi aynı. Altın külersinin altını seçtim. Uzaklaşıyoruz mesela. Uzaklaştık. Herhangi bir dönme söz konusu yok. Üzerine geldiğinde dönüyor. Bakın şu şekilde yönünü verdi. Bu ürünü şimdi bakalım altın şeyimize. Altınımız tamam. Şimdi bu üründe normal derinlik tespitini nasıl alıyoruz? Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metredir. İkinci anten yirmi üç, otuz, kırk. dört antenle su sondaj çalışmasında boşluk çalışma alanında kırk metre. Şimdi iki numaraya baktığımız zaman gümüş testimizi yapalım. ikiye silver'ı aldık. Enter dedik. Bakın gümüşümüzü de koyduk. Ben yine uzaklaşıyorum. Gümüşte de aynı. Islak zeminde ve aşırı derece rüzgarlı lodos olmadığı sürece ıslak zeminde Daha randımanlı, daha derini rahatlıkla yakalayabiliyor cihaz. Şu şekilde tuttuğumuz zaman bakın taramasını yapar. Direkt yönünü verdi. Burada da mineral taşımız var mesela, parlayan taş. Ona da hiçbir tepki söz konusu yok. Bazı vatandaşlar minerale gidiyor falan, böyle bir, öyle bir şey yok. Bu profesyonel bir cihazdır. Gümüş bölümünü verdi. Yine aynı. Üzerine geldiğindeki tepki sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yine aynı şekilde stabil taramasını yaptıktan sonra üzerine geldiğinde dönüyor. Gümüşümüz de burada. Şimdi arkadaşlar bu ürünü normal size tavsiyemiz, bizim firma Hedef Dedektör kırk senelik firma. otuz sekiz kırk senelik firma. yirmi seneden beri aynı yerde ben faaliyetteyim. Yerimiz yurdumuz belli. Açık adresimiz belli. Size tavsiyemiz yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı isteriz. Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra da piyasadan kaybolurlar. Yeri yurdu yok. Cep telefonuna işlem yapmaya çalışırlar. Sabit telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz, akşam sekiz telefonlarım açıktır. Takıldığınız bir şey olursa alo dersiniz, yardımcı olurum. İstanbul'un göbeğindeyiz. Elektronikçiler Çarşısı'nda Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Terimhan'dayız. Dediğim gibi ürünü dükkandan da gelip bakıp kafanıza yatarsa teslim alırsınız. Ha, ben size güveniyorum. kırk senelik firmasınız. Postacı getirecek, kutunun içine bakıp ondan sonra teslim alacağım diyorsanız da telefonlarımız sabah dokuz akşam sekiz alo diyebilirsiniz.
Kaç volt çalışıyor?
dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Edirne'den Hakkari'ye alan vatandaşlar rahatlıkla kullanabilir. Portatiftir. Ceketin cebine, montun cebine.
Bir de bunları gönderirken kutu içine mi koyuyorsunuz? Ne içine koyuyorsunuz?
Kutu içini kontrollü. Herhangi bir üstünde bir dedektör amblemi, dedektör şeyi, şeyi falan yok. Kutu içinde bakıyorsunuz. Postacının normal açtırıyor. Bakıyorsunuz.
Türkçe kataloğu var mı?
Hepsi içinde. Normal stabil bir şekilde Türkiye'nin, yani şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Alan vatandaşların hepsi memnun. Hayırlı günler.